Bugün sizlerle birlikte yine tekrardan bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayım. Bugün VPN kullanarak şurada görmüş olduğunuz gibi, dur şunu önce açalım. Ya gidiyor ya. Bak şurada olacak. Bak VPN'i görüyor musunuz? Şöyle şurada. Burada VPN var. VPN açık. Sırf sizin için VPN yükledim. Virüs kapmamalıyız. Ya ses, müzik iğrenç, kapattım. Tamam, kulübüm gelmek istiyorsanız tavşanın saçı, böyle bir emojimiz var. Evet. Şimdi buradan bizim kulübe bakıyoruz. Başkan benim. Kulüpte 4 kişiyiz. Domates adam. <laughs> Evet, bu kim bilmiyorum. Emine'nin daha önce gördüğünüz gibi Emine'yi hatırlıyor musunuz bilmiyorum. Emine'nin yan hesabı sanırım. Emine'nin arkadaşının yan hesabı. O. 80 waffle. Bir 80 waffle daha. Ben en son ne zaman girdiğimi hatırlamıyorum. Yani waffle'lar bitmiş olabilir. Yanımda arkadaşlar Hazar var. Ses ver.
Merhaba.
Hazar şu ana kadar sanırım benimle birlikte ilk videomuzu çekiyor şu anda.
Buraya kışkırtmadan.
İkinci videomuz sanırım. O zaman bir daha ses ver bakayım.
Merhabalar.
Bugün ne yapıyoruz?
Brawl Stars videosu çekiyoruz.
Evet. Bayağı waffle geldi. İki waffle kalmış bu arada. Aa, burada beleşe bir şeyler mi satılıyor? Evet. Sen bas Hazar.
Bismillah.
Oo.
Elini sallıyor.
Hadi. Ne geldi? Oy, Sprout kostüm.
I like trees.
Yo, aa, bende Sprout yok mu? Sprout geldi. Çok iyi. Bir tane de şeytan star hediyemiz var. Bunu da ben açayım o zaman. Bismillah.
Benim kadar şanslı değilsin.
Mega kutu.
Ha, mega kutu yokmuş. Günlük hediyemizi de alalım. 15 altın. Dükkanda yeni ne var? Kostümler herhalde. Oo, 69 elmasa bunlar gelmiş.
Aşamalı yerine gitsene bir. Aşamalı yerine git. Yeni sezon.
Aşamalı oynayacağız çünkü.
Hayır öyle değil. Yeni sezona git. Yeni sezon var.
Hayır, aşamalı oynayacağız zaten. Çünkü VPN açık. Atılmamaya çalışacağız. Bakalım Brawl Stars anlayacak mı? Hemen şunu da açalım.
Yeni
Uy, Leon geldi. Atla kanka.
Silver 1.
Tamam, level 1 dedi.
Şöyle.
Sonra. Evet, Brawl Pass'ten sen al.
Şuraya bas. Bir kostüm var.
Hepsini sen aç.
Time to brawl!
Kaplan Leon. Muhtemelen bunu takacağım çünkü güzel Leon kostümü.
What's this?
Uy, yani çok iyi değil ama aslında normal iyi ama kullanmıyorum. Kullansam iyi.
Rare.
Ender geldi. Tamam, evet, tüm şeylerimizi aldık. Bakalım en son ne zaman girmişiz? En son 15 gün önce. Bayağı olmuş. Neyse. Hangi karakteri seçeyim Azar?
Kırmızı kart, ay sarı kart
Aa, sarı. Niye sarı kart? Ha, girmediğim için.
Ne için? Ne zaman girmedin?
Sanırım bilmiyorum. Niye sarı kart yedik lan?
En son girdiğinde şey yaptığın için olabilir mi? Aşamalıda.
Bilmiyorum, çıkmış olabilirim. Dur hemen paket açalım burada. En iyi paketi alalım.
Herhangi bir yere dokununca da oluyor.
Bir tane ben, bir tane sen.
Bunlar özellikleri.
Drago.
Herhangi bir yere dokunabilirsin.
Oy. Biliyorum. Sen de. Poco. Rastgele dokun. Edgar. Uhu. Bu ne ya?
Çok kötü bir sprey aç.
Bunu şimdi bunu açalım. Evet. Bunu sen aç. Nita. Sen bende bu. Mortis iyidir. Ama sen bas, sıra sende. Stu severim.
Tik. Güzel. O zaman bu sende. Bas.
Bismillah.
Bir daha bas. Güzel bir şey gelecek. Mandy. Kostüm gelmedi hiçbirinden maalesef. Ama olsun. Bayağı bir karakter açtık. Neyse Leon oynayalım. Leon nerede? Leon, Leon, Leon.
Yes! Yeah!
Zaten aşamalı.
Sırayla oynayak.
Tamam. O zaman bu tur bende. Of. Bu haritada Leon almak istemiyorum ama Leon alacağım. Aslında Edgar ya da Kit alabilirim. Edgar ya da Kit alsam daha iyi mi olur? Ama olsun. Çünkü ya Barley kesin sorun çıkartacak ya. Öf. Ben klon basayım.
Where will I put my friend?
Heh, tamam, Barley gitti. Ben burada durayım. Edgar orada adam kessin.
Untouchable.
Bu arada bunu kendimi korumak için bazen kendimi korumak için klon atıyorum. Çünkü sana değil klona vuruyorlar. Klon senden önde olduğu için size bir taktik. Ama Barley gibi karakterlerde olmuyor. Mesela Colt'la işe yarıyor. Ya hayır ya, özellik boşa gitti ya. Ben bu arada sen oynadığında konuşacağım. Hiç konuşmuyorsun ama.
Yes!
Şimdi Barley geliyor. Hayır. Colt.
What's this?
Özelliği niye boş yere kullanıyorsun diyebilirsiniz. Ama özelliği ben daha çok hızlanmak için kullanıyorum. Dislike atalım. Biraz garip geldi böyle.
We can do this!
Bu ne? Ücretsiz mi? Bu neymiş ya? Hiç anlamadım. Ne be?
Take this at your peril.
Bunun şey Yusuf, bunun bir etkinliği var ya şurada. Şunda iki maçla bir bilet kazanıyor. Ay, bir kutu kazanıyorsun öyle.
Tamam. O zaman sıra sende. Bu arada ilk turda anlamadı.
Bismillah. 2.
Anlarsa oyun biraz bir ay mı ne süresi var, giremiyorum. Siz daha iyi sıcak bölgeni istediğini al.
Bakalım. Burada bir ben de Leon alacağım.
Ben de Leon alacağım. Ben olsam Kit alırdım. Ya da Doug alırdım.
Dog'dayım.
Doug çünkü alan hasarı vuruyor ya. O hoşuma gidiyor. Yani çok iyi. Alan hasarı bu arada sıcak bölgenin çevresi kadar tam vuruyor.
Dog bismillah. İnşallah önemli.
Time to brawl!
Evet bak konuşacaksın ama. Klon bas.
You got me!
Lan. Klon bas önce oraya kaç.
Yeah!
Adamlara saldırma. Adamlar klona vuracak, arkadan vuracak.
Time to brawl!
İçinde dur çemberin ya. Özellik bas.
Aldık.
See ya! Woohoo! Don't make me get Nita!
Onu şimdi basmayacaklar zaten. Spike'ı bastı. Kötü oldu.
Direkt öldü.
Yeah!
Bir de 37. Dışarıda özellik bas, özellik bas, özellik bas.
Yeah! Sneaky time!
Evet oraya git. Adam geldiğinde öldür. Suyla vur mesela.
Don't make me get Nita!
Tabii klonu şey için kullan. Bak konuş ama böyle ne için kullandığını söyle mesela. Hiper ulti bas biraz da.
Güzel.
This!
Aldık.
Time to brawl!
Süper son kez daha vursun iyi oldu.
Hayır. Yeni 85.
85. Tamam iyi. Yendik ya.
Leon in the lead!
Klon bas. Çalıda dur. Hayır.
Hayır.
Otomatik basınca direkt şeye vuruyor. Otomatik basmadım.
Yeah!
96, 98, 98, 100 yendik. Style.
Yeah!
Buyur.
Sıra bende. Yine açılmadı. Oyun hala fark etmedi. Ama gördüğünüz gibi VPN açık.
Sesi ne kadar tabii ki.
Sağ üstte.
Açalım.
Hemen açalım. 300 geldi.
İyi.
300. Aa, 300 geldi.
Cüz yoktu.
300 yoktu. Çok garip. Hiç 300 yok ki. Değişik.
Bir hata oldu galiba.
Bence VPN'den olabilir. Hayır ya, savaş topu geldi. Ne alayım?
Söyleyeyim ben, bana savaş topu gelirse sen alırsın. Ben savaş topu
Ne alayım?
No. Kit olabilir. Frank olabilir.
Ben valla kit alacağım.
Edgar olabilir.
Aa, adam şey almış. Keşke Mortis alsaydım. Mortis. Şey. Ya bir şey olmaz herhalde. Aa, Daryl alsaydım.
Where did that small red dot go?
Ultimle topu uzaklaştırırdım.
Mini
Neyse.
Ablamı
Ben korkuturum. Kenji halletsin.
Claws are out. Real facelift.
Helal.
Tamam, 1-0.
Has it really come to this?
Ben görünmez oldum. Buraya.
At ultiyi.
Ultiyi bu adama atacağım. Barley'e.
Feline frenzy.
Kendi. Tamam. Yendik.
Have waited all my 9 lives for this moment.
Bu kim oğlum?
Önceki maçta. Ben var.
We can do this!
Ya da sen var.
Propes açalım, sen aç. Ya da ben açayım. Evet, Propes açtık.
Aç.
Efsanevi, sen aç. Dur. 1, 2, 3. Bismillah.
Ben yakamıyorum.
Bas. Aynen. Oy, iyi.
Şey var. Yani olmamış.
Al. Hala fark etmedi.
Al.
Savaş topu geldi ya.
Ben savaş topu oynamıyorum.
Ne alayım? Yine kit alayım mı?
Kit olabilirsin. Edgar olabilir.
Yok ya. Edgar Edgar kötü ya.
Kit daha iyi. Sen şey alacaktın Daryl.
Aa!
Neyse. Bu maçta atılmazsa
Hayır ya. Baz var. Bazıdan nefret ediyorum.
ben kullanmadım
Wow, I'm a cat. Try to get over it.
İyi oluyor. O çok şaşırtıcı oluyor.
Özellik
Now it's personal.
Claws of love. Back to the internet.
Özellikle şey bas ya. Rico ya.
Wow, I'm a cat. Try to get over it. Back to the internet.
Ah. Atlayamadım ya.
Fark ettin mi? Yükseklik atladığında ulti bitince
Thrilled to be here.
Olabilir, hiç dikkatimi çekmedi.
Really.
Topu alamıyoruz.
Was this ever fun?
Oo, 3 kişi. Gol attırmıyoruz ama topu alıp süremiyoruz.
Cat's out of the bag. Pounce, flounce, and bounce.
Bence berabere.
Now it's...
gol yiyebilirsin.
Bence de uzatmalar olunca kesin gol yiyeceğiz. Hatta şimdi de
Eba. Eba.
Ha.
Come on, let's get physical.
Eva'dan ödev veriyordu bir yere.
Physical.
Ya ben niye vuruyorum ya?
What a catastrophe.
Aa, ne oldu? Tamam, bu son tur olsun. Hazar gidiyormuş. O zaman biz de kapatalım. Brawl Stars anlamadı VPN kullandığımı. Sağ üstte hala görebilirsiniz. Hala açık. Yalan söylemiyorum. Bak, tekrar tekrar açıyorum. Görün diye. Evet, anlamadı. Bugünlük bu kadar yeter. Görüşürüz. Bay bay.